Evet, bildiğiniz üzere yeni map geldi. Icebox. Bugün sabah gelen güncellemeyle. Ben de güncellemeyi yaptım. Tek başıma girdim Icebox'a. Sizin için Sova oklarını deniyorum bir süredir. Bulduğum Sova oklarını göstereceğim. Tabii daha erken olduğu için bulunabilecek bir sürü ok var. Ben şimdiye kadar bulduklarımı size göstereceğim ki ilk oyunlarınızda Sova oynarken kendiniz ok üretmekle uğraşmayın diye. Geçebilirsin şimdiden. Hoş geldiniz. Evet, oklardan birincisi çok geniş bir alan olan bu mid'i görmek için. Çünkü mid'den burası T-Base. T-Base'den ya A'ya ya mid'e ya B'ye açılan 3 tane kol var sonuçta. Siz bu tarafa bir yere ok attığınız zaman B'ye gidişi, mid'e gidişi, A'ya gidişi üçünü de görebiliyorsunuz. Ve biz buradan şu girişten çok rahat bir ok atıp safe bir şekilde infomuzu alabiliyoruz. Bu oklardan birincisi de şu mid kapısından kendinizi sola dayıyorsunuz. Şuradaki kuzey ışıklarını görüyorsunuz değil mi? Burada bir M oluşturmuş. Bu M'nin şu orta ucuna aim alıyorsunuz. Bir bar doldurup atıyorsunuz. Bu M'yi göremeyenler için ben çizerim muhtemelen bir de. Şu ucuna denk getirip bir bar doldurup atıyorsunuz.
Revealing area.
Bu tam olarak şu köşeye düşüyor. Bu arada hani şöyle falan yaparak kaçamazlar. O köşeye düştüğü için A, B gidişinde, mid'i de A gidişinde görmüş oluyorsunuz. Buraya kadar gösteriyor, merak etmeyin. Tek görmeyeceğiniz kişi burada şu çizgiyi geçmiş, şu kutunun arkasına geçmiş olan kişiler. Onlar da artık zaten mid'e girmiş oluyor. Muhtemelen buralarda izleyen arkadaşlarınız vardır. Evet, az önceki ok sizin el başına direkt atıp oyun başı infosunu alabileceğiniz oktu. Bir de mid'e direkt atabileceğiniz, bu mid'e eğer pushlamışlarsa şu tarafları görebileceğiniz bir ok göstereceğim.
Right here. Right here.
Onun için de bura nere? Mutfak. Mutfaktaki şu tezgaha dayanıyorsunuz. Dayandıktan sonra şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Yani bu çizginin direkt köşesine de atabilirsiniz ama biraz daha sağına attığınız zaman daha güzel sonuçlar çıkıyor. Çünkü sağdaki kutuya çarptığı için o kutunun önünde görmüş oluyorsunuz. O yüzden şu tam köşe kısmını değil, hafif sağına eğim alıp iki bar doldurup atıyorsunuz.
Revealing area.
Bu da tam olarak burada kutuya çarpıyor. Merak etmeyin, şuraya kadar göstermiş oluyor. Hem mid infosunu da tamamen almış oluyorsunuz. Evet, B site'a gelince B site'a atabileceğimiz çok da fazla ok yok şu anda. Çünkü çok düz bir açıdan bakıyoruz. Adamların gelebileceği ilk yerde burası. Ben size bunun için atabileceğim bir tane ok gösteriyorum. Şu yeşil kutunun solundaki beyaz kutunun çizgisine geliyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Şimdi şurada yeşil bir kutu var. Yani yeşil bir duvar var. Onun sol üst köşesine hafif sağına eğim. Yani sizin amacınız tam olarak şuraya eğim almak. Şöyle de düşünebilirsiniz. Charge barının solunu şu kutuya getireceksiniz. İki sekme yapıyorsunuz, sonra full doldurup atıyorsunuz.
Revealing area.
Bakın bu ok nereye düşüyor?
Found them.
Bu ok bu tarafa bir yere düşüyor. Hem şunun içeriye girişi gösteriyor hem de bu uzunluğu gösteriyor. A site'a gelince de A site'da girecekleri nokta şu nokta olacak. Şu kapı ya da şu kapı olacak. Buradan ya sola gidecekler ya da rampanın üzerine çıkacaklar. Biz önce şu sola gidecekler için bir iki tane ok atacağız. Biz bu oyunun başında direkt burada başlayabiliyoruz. Şu noktadan atacağınız ilk oklar safe olacak ama sonraki oklarda biraz da duvarların arkasına kaçmanız lazım ki push'ta adamlara yakalanmayın. İlk atacağımız ok için şuradaki mavi noktayı görüyorsunuz. Yine mavi duvarı. Bu duvarın ortasındaki üst çizgiye aşağı yukarı sağ taraflarda bir yerde aim aldığınız zaman hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Tek yapmanız gereken, mesela şuraya aim aldım diyelim. 2 bar doldurup atmanız. 2 bar doldurdum.
Revealing area.
Mesela düştüğü yer şu demir.
Found them.
O demir de hem kırılması zor oluyor hem de altındaki kişileri çok rahat bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Şuradaki demire düşüyor. Tam olarak şuradaki demire düşüyor. Veya bunu aynı çizgiye aim alıyorum fakat sekme olarak atıyorum.
Revealing area.
Bu sefer de o duvara çarpıyor.
There they are.
Tekrar daha ileri pushlamış insanları görebiliyorsunuz. Biraz daha aşağısına aim alıp yine bir sekme yapıp iki bar doldurduğum zaman bu demirin arasından geçirip üstte direkt patlatabiliyorum oku.
Revealing area. There they are.
Bu arkadaki infonun hepsini çok rahat bir şekilde almış oluyorsunuz. Evet, az önce sağ göstermiştik. Bu sefer soldan, yani rampa tarafından pushlayan saldırı kısmı için bir ok göstereceğim. Aynı noktadan buraya geliyorsunuz.
Söyle bana dersin.
Suzan. Aynı noktaya geliyorsunuz. Yukarıdaki daha koyu olan kısmı aim alıp attığınız zaman sağ veya sola çok fark etmez. İsterseniz daha sola
Revealing area.
attığınız zaman üst tarafta duruyor.
Found them.
Bu rampanın üzerindeki kişileri çok rahat bir şekilde gösteriyor ve tamamen üstlerinde olduğu için
Revealing area.
oku kırması da onlar için zor olacak. Şuraya yukarı kafa eğimi yukarı çevirip kırmaları gerekiyor. Evet, az önceki oku bu sefer bir sekmeyle atıp yine full doldurup attığımız zaman üstteki duvardan sekip karşıdaki duvara çarpıyor. Bu da A'da rushlayan kısım, yani şu taraftaki insanları çok rahat bir şekilde gösteriyor.
Right here.
Bunun için de daha sola eğim alın orada. Sağa eğim alırsanız orada bir duvar daha var. Ona çarpar sektiği zaman biraz daha sola eğim alıp bir sekme full doldurup atıyorsunuz.
Revealing area.
O da buradaki duvara çarpıyor.
There they are.
Hem buradaki rampadaki rushlayanları hem bu üstüne çıkmış kişileri çok rahat bir şekilde gösteriyor. Evet, bir de hem o rampa tarafından rushlayanları hazırlıksız yakalamak için hem de alt kısımda, yani şuradan rushlayanları hazırlıksız yakalamak için atabileceğiniz bir tane daha ok var. Bu da burada küçük mavi kısmı sol üstüne aim alıyorsunuz. İki sekme yapıp full doldurup atıyorsunuz.
Revealing area.
Bu da arkadaki duvara çarpıp buraya çarpıyor. Hem buradaki rushlamış kişileri hem de buraya kadar çıkmış kişileri gösteriyor.
Found them.
Evet, bir de birkaç şeyden bahsedeceğim size. Buradaki duvarlar çok rahat bir şekilde wallbang yapılabiliyor. Yani vurduğunuz zaman çok rahat bir şekilde geçiyor. Ben de size defansta oynarken daha geriye çekilip ne yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi defanstasınız, site'e girdiler, retake atmanız gerekiyor. Çok rahat bir şekilde bu rampa kısmından kendinizi çok az göstererek şuraya bir tane ok atıyorsunuz. Şuraya bomba kurdu diyelim. Ben buraya ok atıyorum.
Revealing area.
Çok rahat bir şekilde içeride gözükecek.
Found them.
Ben vurup zaten bu bütün içini gösterecek. Tamamen bütün içeriği gösterecek. Direkt çıkıp wallbang'inizi atıp kuran kişiyi ya da orada bulunan herhangi bir şeyi öldürebilirsiniz. Evet, şimdilik mid'e, B'ye ve A'ya 3-4 tane, 5 tane ok gösterdik. Bu oklar hani sizin herhangi bir oyun oynadığınız zaman sürekli atmanız gereken oklar oldu. Bunların dışında daha kompleks oklar için biraz daha oynamam, biraz daha map'te dolaşmam gerekecek. Çünkü daha map'te hiçbir oyun bile oynamadım. Sadece direkt özel oyuna girdim. Ok arıyorum <laughs> sabahtan beri. Şimdilik bunlarla geldik. Eğer sizin merak ettiğiniz şuradan şuraya ok atmak istiyorum, şuradan şuraya şok ok atmak istiyorum dedikleriniz varsa da gelip yazabilirsiniz. Ben yine oturup çalışırım. Yani nasıl eğleniyorum bu özel oyunda ok ararken. Daha çok arayacağım. Daha çok buldukça yeni ok videoları da gelecek bu map'te. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Daha fazlası için biliyorsunuz hani dedim ya gelecek ileride onlar için abone oluyorsunuz.
30 seconds left.
Burası o kısım. Teşekkür ederim. Burası o kısım.